Şu eski faşistleri de bir göreyim dedim, ne var ne yok.
Başkanım hoş geldin ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahu azim. Sübhane rabbi rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Buyur hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Milleti olmakla şereflendiren Yüce Allah'a hamdü senalar olsun sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salat ve selam olsun. Şu mübarek günde bizleri bir araya getiren ve şu anda Mehmet Ağar kardeşimizin ruhunun şad olması için lokma hayırlarını tertip eden ve okunan hatmi şeriflerin ruhuna hediye ediyoruz. Ruhunu şad eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Duamıza amin diyen saygıdeğer kardeşlerimizin de bütün geçmişlerin ruhlarını hediyeledik. Onların ruhlarında şad eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin doğumunu hürmeten bizleri onun şefaatine nail eyle ya Rabbi. Şu muazzam güzel bir günde ezanların okunduğu bir zamanda yapmış olduğumuz duaları kabul eyle ya Rabbi. Bu cemiyet tertip eden, lokma hayrını tertip eden başta Sıtkı kardeşimizin ve ona yardımda bulunan bütün kardeşlerimizin de her iki cihanda aziz ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Bir defa şu güzel vatanı bizlere emanet eden aziz ve kahraman şehitlerimizin aziz ruhlarını hediyeledik. Onların ruhlarını da şad eyle ya Rabbi. Bizlere bu güzel vatanı emanet ederlerken bilhassa Malazgirt ovalarında at koşturan, Allah Allah sedalarıyla küre-i arzı çınlatan, beyaz elbiselerini giyip secdelere kapanıp ölürsem şu elbiselerim kefenim olsun diyen, Anadolu kapılarını biz Müslüman Türklere açan Alparslanların ve bütün Türk büyüklerinin aziz ruhlarını hediyeledik. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Bizlerin de okumuş olduğumuz kardeşimiz tarafından indirilen Hatmi Şerif'in sevabını tekrar Mehmet Ağar kardeşimizin ve bütün ölmüşlerimizin ruhlarını hediyeledik. Ruhlarını şad eyle. Kabrine purnur, günahları mağfur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Şu hayrı da makbul ve kabul eyle. El Fatiha.
Mehmet Ağar kardeşimizin lokma hayrı için burada bulunuyoruz. Şimdi dünyada insanlar vardır. Yaşarlar, ölürler. Ama dünyada öyle insanlar vardır ki yaşarlar ve yaşamla ölüm arasında yaşama damga vururlar, iz vururlar. Mehmet Ağar hem kendi çevresinde hem Balıkesir'de hem de Körfez bölgesinde yaşama damgasını vurmuş bir isimdir. Ayrıca ülke sevdası çok büyük olan, imanı yüreği çok büyük olan bir insandır. Çok çile çekmiştir. Vatan sevgisi uğruna, devlet, bayrak, millet, Allah sevgisi uğruna özellikle 12 Eylül darbesinde çok büyük çileler çekmiş. Cezaevlerinde uzun yıllar zulüm görerek yatmış bir kardeşimizdir. İnşallah çektiği bütün bu çileler onun için ecir olmuştur. Mekanı cennet olsun diyorum ve bunca iyiliğe aracı olan inançlı bir insanın da inşallah Cenab-ı Allah makamını cennet yapacaktır. Ben bugün oğlu ve ailesi de burada. Onlara başsağlığı diliyorum. Lokma hayırlarını da Cenab-ı Allah'ın katında kabul görmesini, makbul olmasını diliyorum. İnşallah nur içinde yatsın. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.
Burada hani gelip katılan, katılamayan değerli büyüklerimizin hepsine teşekkür ediyorum. Bu hayrı yapan Sıtkı Başkanımıza, aile, değerli ülküdaşlarımıza, abilerimize hepsine teşekkür ediyorum. Allah geride kalan babamın dost, eş, arkadaşlarının hepsine uzun ömürler versin. Allah hepsinden razı olsun.
Öncelikle ülkü camiasının başı sağ olsun. Allah arkadaşlarına sabır versin, sağlık versin. Hayrımızı Sıtkı Başkanımızın sebebiyle katıldık. Allah kabul etsin diyor.
Şimdi Mehmet Ağar hakikaten çok sevilen bir insandı. Burada şimdi hatim indirdiniz değil mi?
Hatim indirdik, evet.
Evet.
Mehmet Ağar abimizle biz geçmişte çok ticaretimiz oldu. Kendinin tabii dürüstlüğünden, dürüst insanlara verdiği değerden dolayı biz de onun dürüstlüğüne şahit ediyor ve iyi olduğunu çok biliyoruz. Çok kalender, sözü eri bir olan bir insan. Biz de tabii ona olan sevgimizi ancak ahiretteki mekanı cennet olması için bu dünyadan ona hediye olarak ruhu için bir hatim-i şerif indirdik. İndirdim ben kendim hafız olduğum için. Ruhuna hediye ediyoruz. Rabbim kabul etsin. Ailesine sabırlıklar diliyoruz.
Evet.
Teşekkür.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi birer cümleyle Mehmet Ağar'la gün geçiren, onunla çok özellikle 12 Eylül öncesinde birlikte olup da gün geçiren, işte sonradan da yıllarca beraber olan insanlar var burada yaş itibariyle de artık aksaçlılar dediğimiz. Onlardan da birkaç cümle alalım biz. Muharrem Sandıkçı.
Kendisi bu davanın çilekeşlerinden de çok çile çekti. Mücadelesinden yılmadı. 80 ihtilalinden sonra Mamak zindanlarında çektiği çileyi Allah bilir zaten. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yavaş yavaş bu 80 öncesinin çilekeşleri yavaş yavaş terki diyar ediyorlar. Ölenlerin hepsine Allah rahmet eylesin. Yaşayanlara da Allah sağlıklı ve mutlu uzun ömürler versin diliyorum.
Evet. Mustafa, Akyazılı Mustafa diyelim de diğer illerdekiler de bilsinler.
Mustafa Yüce.
Mustafa Yüce ama Akyazılı Mustafa diyebilirler.
Mustafa Yüce.
Evet.
Şimdi Mehmet Ağar kardeşimle biz 1976 yılında tanıştık. Ben eğitim enstitüsü son sınıftaydım. Onunla bir yıl beraber öğrencilik yaptık ama gönül birliğimiz, ülküdaşlığımız, dava arkadaşlığımız, kardeşliğimiz onun vefatına kadar devam etti. Bundan sonra da devam edecektir. Hayatta tanıdığım yiğit tabirine uygun adamlardan biriydi. Adam gibi adamdı. Mekanı cennet olsun.
Ramazan Aydın benim adım. Biz Mehmet'le 12 Eylül öncesinde tanıştık. Birlikte cezaevi hayatımız da oldu. Yani Mehmet için ne söyleyebilirim? Balıkesir'deki Türk milliyetçiliğinin ve vatanseverliğin abide şahsiyetlerinden biriydi. Allah rahmet eylesin. Onun şahsında bütün ülkücü şehitlere de rahmet diliyorum.
Mehmet Ağar'ıma Allah'tan rahmet diliyorum önce. Mehmet Ağar adamın dibiydi. Ben takriben 48-50 yıldır kendisiyle tanırdım. Ben Doğru Yol Partisi'nden milletvekili adayı olduğum zaman Burhaniye'ye giderim ama Türk Ocağı'na çıkarız, sohbet ederiz. Kahveye gideriz, sohbet ederiz. AK Parti'den belediye başkanı olurum. Yine Burhaniye'ye gittiğimizde sohbet ederiz, Türk Ocağı'na çıkarız. Milletvekili olduğumda ondan sonra AK Parti'den gitti, en aynı şekilde. Biz Balıkesir'in yetiştirdiği 3-5 tane kalan nadir ülkücülerdeniz. İster Nallı Bozkurt deyin, ister Ak Bozkurt deyin, ne derseniz deyin ama biz bu memleketin temel taşıyız. Allah Mehmet'ime Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır niyaz ediyorum. Makamı cennet olsun. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Emekli Paşa Camii İmam Hatibiyim ve biraz evvel duasını yaptık. Mehmet Ağar kardeşimiz dinine, diyanetine, vatanına, milletine, bayrağına, sancağına bağlı bir dostumuz ve kardeşimiz idi. Kendisine Cenab-ı Hak'tan rahmetler diliyoruz. Her zaman ifade etmeye çalıştığım gibi İyi bir insan vefat ettiği zaman Duhan suresinde yer ve gök onun arkasından ağlar diyor. Bugün onun dostları olaraktan onu unutmayıp ve arkasından ağlıyoruz. Böyle iyi insanlar Cenab-ı Hak bizleri ve sizleri iyilerden eylesin. Mekanını tekrar cennet eylesin inşallah.